Mahalle aralarında artık bu yollar kalmadı. Böyle sarmaşıklı, çok sevdiğim bir yoldu evime giderken. Ama şu binalar olunca bu yollar ne oldu? Yıkıldı. Sadece burası kaldı. Çok güzel. Burayı da size çekmek istedim. Şöyle taş duvarlar, doğal taş, kara taştan duvarları var. Şöyle. Burası da herhalde yakında burası da yıkılır. Çünkü şurada şu boşlukta ev yapılacak. Şu fasulyelikte ev yapılacak. Ondan sonra zaten çok tatlı küpe çiçeği komşuların. Evet, buraya kadardı. Üstte de karayemiş ağacı ve bitti sokağımız. Bu telgraf çiçeği herhalde. Öyle olması lazım. Evet, buraya kadar.